Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız tekrardan. Ama arkadaşlar bugün kendi destemle değil, kartlarımın en yüksek büyüklüğü olan destesi, ay en düşük iksirli olan destemle oynayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir destekleyemiyoruz. Hemen şuradan bir deste silelim. Destek, evet. Şimdi ilk öncelikle bir iksirlerden hemen seçelim arkadaşlar. Bu arada en düşük iksir derken her iksirden arkadaşlar birer tane kart koyacağım. Bir iksirlerden buz ruhunu koyacağım. Şimdi iki iksirlerden bayağı bir kartımız var ve ondan barbar relini kullanmak istiyorum. Üç iksirlerden de arkadaşlar bayağı bir üç iksirli kartımız var. Burada hem defans hem de atak kartı olarak ben şövalye kullanmak istiyorum. Bu arada evet büyümüz gelmiyor. Buradan ben büyü alacağım. İşimiz biraz zor. Veya büyü almamak yerine arkadaşlar şuradan bir ne alsak, atak kartı alırız sonra. Ben alev topunu alıyorum. 5x'lerden burada ben büyücü alıyorum, hem evrenimi var. 6x'lerden de çok bir kartımız yok. Buradan dev goblini alacağım. 6 iksiri atladık. Arkadaşlar ben o zaman buradan ne alayım? 6 iksir çok da bir şey yok. Arkadaşlar yıldırım aldım. Şimdilik destem böyle. Bütün kartları eklemedim. Arkadaşlar ekstra bir kartımız artıyor. Bu da buradan 9 iksirli 3 slasher'ler çok kart, 9 iksirli kart mı olur Allah aşkına? Buradan ben bir buz ruhunu yükselteceğim. Yani çok da bir şey olmaz. Hadi yükseltmeyeceğim. Zaten oynamam büyük ihtimalle bu kartlarla. Aa! Arkadaşlar büyücüyü şey yerine arkadaşlar neydi ya? Evrim yerine koymayı unuttuk. Bol şans dedi arkadaş. Ben de bravo diyeyim. Elim koydu. Büyücü.
Şöyle bir kart attım. Şöyle barbarlarla. Evet, alt çektik güzel bir şekilde. Şuna bir yıldırım. Buna arkadan bir şövalye. İksir kazanalım. Bir kart atacaktır. Şunun dibine. Evet, bunu attı. Şöyle iksirimiz çok yüksek bu arada. Canımız bayağı gitti arkadaşlar. Şu kartı hiç kullanamıyorum. Bu çok kötü oluyor. Bunda bunu tekrar altı çok gıcık bir kart ya. Kaleyi verdik büyük ihtimalle. Rondevu çok vuramaz da. Evet, kaleyi verdik. Şu an destemizin çok kötü olduğunu düşünüyorum. Şuradan bir dev goblin. Slasher'lar. Buz ruhu. Şövalye. Bu arada bütün kartlarımız gitti. Şuradan bir şövalye. Oraya şey attı, savunuruz. Yine bir şekilde. Arkadaşlar, maçı seviyorum. İyi oynuyoruz. Desteği değiştireceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, destemiz böyle yaptım. İlk öncelikle Ben iksirli hem başlangıç kartı olarak Elektro seçtim. Hem defans yapar biraz diyerek bu sefer yaramazı seçtim. İlk önce en iyi büyü olarak oyundaki okları seçtim. Atak kartı olarak Pekka. Yine atak kartı olarak Dev Goblin. Ve yine atak kartı olarak Dev. Burada defansımızı arkadaşlar atak kartı olarak değil de Pekka'yı defans olarak kullanacağız. Aynı şekilde muhafızları da. Bunu çok kullanmayacağız. Evet, maçımıza geçelim hemen. Elektro olan başlangıç yapalım. Evet. Direkt kullanmayacağım. Çok başlangıç kartı yok. O yüzden bir muhafız var. Var. Bir yaramaz. Evet, şöyle bir başlangıç yap. Devden çektim ama çünkü bir defans kartı yoktu. Elimde çok. Şövalye basarız. Büyük ihtimalle tam atak yapmasını bekliyorum. 9 iksir harcayacağız. Bu PK. PK orada bir kere vurdurduk. Bu güzel oldu. Şuna vurabilecek oklar atacağım da şuradan vuramıyoruz. Dev goblin. Yaramaz şunu. Elektroru.
Ya canı 99 bıraktı arkadaşlar. Ben ne yapayım işte. Arkadaşlar deste çok kötü. De bıraktım arkadan adam zaten X alacak. Maça vuramıyorum belki var. Yani daha da kule alma şansımız yok. Evet, şöyle arkadaşlar maçımızı da yenildik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.